Bir deprem meydana geldi ve tam yirmi saniye sürdü. Ve deprem gereği bilgisini ulaştırıyorlar ve hızlı bir şekilde hem eğitim merkezimizin yanında bulunan toplanma alanına güvenli birlikte takip ediyoruz tüm bu süreci. Tatbikatımız başlamıştır. Gölcük'te altı nokta dört masası oluşturuldu. Kriz masası başkanımız şimdi acil söylüyor. Çıkan yangında bir personelimizin dumandan zehirlendiği, dumandan etkilendiğini kriz masasında bulunan itfaiye amirimize bilgiler aktarılıyor. Öncelikle ikinci katta bulunan sahra çadırına ulaştırılacak. İtfaiye ekiplerimiz bildiğiniz üzere Sayın Başkanımız geçtiğimiz haftada bu müdahaleyi gerçekleştiren ekibimiz Sayın Başkanımızın da katılımıyla karşılandı aileleriyle birlikte. Şok geçiren, heyecanlanan personelimiz var. Burada da aynı zamanda psikolojik destek ekibimiz acil bölgesinde, yangın bölgesinin özellikle öncelikle müdahaleler gerçekleştiriliyor. Evet, ilk yardım itfaiye ekibimiz tarafından yapıldı. Şimdi diğer personelimiz kurtarıldı ama şu anda göçük altında olan bir personelimiz var. Size müdahale edecek ekibimiz. Onun da sağlıklı ve güvenli bir şekilde bunu özellikle afetlerin olduğu ilk noktada psikolojik destek çok ulaştırılacak şimdi. Evet, şok geçiren personelimiz de birinci kattan şu anda burada psikolojik destek ekibimiz önemli görev yapacak. Onların yapacağı görev çok kıymetli ve önemli ve anlamlı. Psikolojik destek ekibimiz, şok geçiren personelimiz şu anda Sahra Hastanesi'nden var mı? Sözlerini bir kez daha duyuyoruz. İtfaiye personelimiz hem yangınlarda hem de ülkemizde müdahalede görev aldılar. Personelimiz arama kurtarma faaliyetlerini gerçekleştiriyor personelimize. Cihazda olabilir.
Testereler kullanılarak ve kırıcı bölücü aletler niyetinde hazır bulunan üç aracımızı görmektesiniz. Kürsünün vermeye başladılar. Aynı zamanda G S M hatlarının meşgul olması nedeniyle isteyen personelimiz uydu telefonlarından ve tüm bu süreçleri bizler de an be an takip ediyoruz. Tatbikatımızda gerekse şehirler arası otobüs terminalinde, genel müdürlüklerimize bağlı binalarımızda gerçekleştiriyoruz tatbikatları. Bu yılda Sivil Toplum Şube Müdürlüğümüz önünde gerçekleştiriyoruz. Lojistik ve beslenme hizmetlerini. Sayın Başkanım, bir kez daha yüksek müsaadenizle ifade etmek isterim. İtfaiye İdare Başkanlığımız müdahale.
Tamam.
Evet, çorba ikramı başladı. Personelimizi bekliyoruz. Buyurun.
O ana hazırlık için olası tüm senaryoları gözden geçirip ayrıca bir de kriz anını yönetmek için çalışırsınız. Yani önleme faaliyetlerini e, hazır olmak, önleme faaliyetlerini gerçekleştirmek aslında yeterli değildir. Bir de krizi yönetme kısmıyla ilgili çalışırız. Üçüncü kısım ise krizler olup bittikten sonraki e, faaliyetlere aittir. Bizim şimdi bugün burada yaptığımız şey kriz anında olası senaryolarla ilgili bir çerçeveydi. İtfaiye ekipleri bir tarafta, öbür tarafta sağlık ekipleri, kurtarma ekipleri hepsi bir arada koordine olmayı ve olası bir deprem anında yaşanabilecek senaryoları ortaya koydular ve birlikte bir çalışma gerçekleştirdiler. Bu tür hazırlıklar bizim o afet anında organize olmamız açısından, o anda karşımıza çıkan eksikleri görme açısından son derece kıymetli ve bugün yapılan oydu. Diğer yandan yine yaşanan afetlerde saha tecrübemizle gördüğümüz deneyimlerden hareketle bir başka çalışma gerçekleştirdik. Bu çalışmada arkamızdaki iki tane dorseyi, tır dorsesini hazırladık. Bu fikir aslında İzmir depremi için o bölgeye hızla ulaşan Antik Kapı'nın yemek ekiplerinin saha tecrübesinden hareketle ortaya çıktı. Düşündük ve şöyle e, karar verdik. Biz aslında buradan yola çıktığımızda Hazır olması gereken bazı şeyleri oraya indiğimizde hazır olacak hale getirelim. Ortaya çıkan araç böyle bir şey. Bu araç jeneratör vasıtasıyla beş gün çalışabiliyor. Aracın arkasında bir jeneratör var ve dışarıda hiç enerji olmasa bile beş saat boyunca jeneratör vasıtasıyla elektrik enerjisini bu araç kendi kendine üretebiliyor. Peki bu araç başka ne yapıyor? Yolda giderken bile ekmek üretmeye devam edebiliyor. Durduğu zaman etrafındaki mekanizmalar açıldığında seyyar bir lokanta haline gelebiliyor. İnsanların önünden e, çorbasını aldığı, yemeğini aldığı seyyar bir servis noktası haline gelebiliyor. Orada pişireceğiniz malzemeleri yanınızda götürebileceğiniz, içinde e, sağlıklı koşullara uygun bir şekilde buzhanesi vesairesi olan, soğutma odası e, olan bir sistemle birlikte yola çıkabiliyor.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Buyurun lütfen. Sayın Başkanımızı ve değerli protokol